Photoshop'ta bu tarz poster tasarımları nasıl yapılır? Öncelikle dikdörtgen oluşturuyoruz. Alt ve Shift tuşlarına basılı tutarak mouse ile dikdörtgeni iki defa çoğaltıyoruz. Ortada kalan dikdörtgen katmanına çift tıklıyoruz ve rengini değiştiriyoruz. Ardından kontrol tuşuna basılı tutarak dikdörtgenleri seçiyoruz ve kontrol G ile grupluyoruz. İlk görseli çalışmaya getiriyoruz. Görsel katmanına sağ tık yaparak Create Clipping Mask diyoruz ve gruba bağlıyoruz. Görselin opaklığını azaltıyoruz. Arka planda bulunan texture katmanını kontrol J ile çoğaltıyoruz ve görsel katmanının üzerine getiriyoruz. Katman modunu Color Burn yapıyoruz. Bu dokuyu nasıl bulabileceğinizi açıklamaya yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonra ikinci görseli getiriyoruz. Yeni bir katman oluşturuyoruz ve katmanı ikinci görselin altına çekiyoruz. Fırça aracını alıp sağ tık yapıyoruz ve fırçayı daraltıyoruz. Ardından ayakların altına gölge oluşturuyoruz. Yazıyı yazıyoruz ve karakter bölümünden harflerin arasına boşluk ekliyoruz. Son olarak logoyu ekliyoruz ve çalışmayı tamamlıyoruz. Bu tarz grafik tasarım taktikleri için beni takip etmeyi unutma.